beş dakikamız kaldı, geçelim.
Mutlak butlan konusu Gökhan Bey. Cuma günü kurultay davası yeniden var. Bu soruyla yüz defa <laughs> yüzleştiniz ama bir kez daha sormak zorundayım.
Kaç kaç kere kongre kurultay yapalım <laughs> Hilmi Bey?
Cuma günü geliyor.
Kaç kere? Hani insanları ikna etmek için e, kaç kere yapalım? Bakın bunun esprisini yapıyorum. Ya biz kurultayı bir üç Kasım iki bin yirmi üçte yapmıştık önce. Hani bu Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Özel'in e, yarıştığı seçimler.
Seçim.
Biliyorsunuz at başı geçmişti. Yani birinci tur on beş oy farkla mı ne? Öyle bir şey de on üç oy mu on beş oy mu? Öyle bir farkla kazanıldı. Ya da öyle bir fark oluştu. Kazanıldı bile demeyeyim. Yani nihayetinde kendi aramızda yapılan bir yarış bu. Sonra Nisan iki bin yirmi beşte bir olağanüstü kurultay yaptık.
on dokuz Mart'tan sonra.
on dokuz Mart'tan sonra Nisan iki bin yirmi beşte. Sonra dediler ki olmaz, İstanbul İl Delegasyonu'nu katmışsınız buna. Eyvah dediler. İstanbul İl Delegasyonu'nu tümüyle çıkarttık. Sadece seçilmişlerini değil, İstanbul'un doğal delegelerini de ortadan kaldırdık. Dolayısıyla bin dört yüz delege düştü bin yüz delegeye. Onlarla bir tane daha şey yaptık. Kurultay yaptık. Ya arkadaş kaç tane yapacağız? Anlatabiliyor muyum? Yani artık şeyi bitti. Hani bu işin savunulabilecek herhangi bir yanı kalmadı. Bence baştan beri yoktu da savunulacak bir yanı kalmadı. Ya bir şey daha söyleyeyim size. O kadar hızlı yaşıyoruz ki. Dışarıda olsa hani üç saatin filmi çekilebilecek meseleleri biz böyle tüketip geçiyoruz.
Kesinlikle.
İstanbul İl Kongresi, bundan evvelki olağanüstü İstanbul İl Kongresi. Ben bunda divan başkanıydım. Bundan, ondan evvelkini de açmam gerekiyor. Tamam, yani açmak için ben kürsüye çıkacağım. on beş dakika var. altı yüz delege salonu doldurmuş. Büyük bir heyecan var. Bir tane icra müdürü geliyor. kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi karar verdi. Siz şey yapamazsınız. Ne derler?
Kongre toplayamazsınız.
Kongre yapamazsınız. Arkada da polisler, otobüsler, otobüsler falan. Bir tane de avukat. Siz buraya kongre yapamazsınız, bilmem ne yapamazsınız falan filan. Ya arkadaşlar biz orayı iki buçuk üç saati nasıl bir stratejiyle yönettiğimizin filmi, filmi çekilir yani. Yani ortada kırk beş Asliye Hukuk'un bir kararı var. Yüksek Seçim Kurulu'nun yerleşmiş içtihatları var. Y S K'nın her seferinde bir kere daha toplanıp kırk beş, kırk beş benim alanıma giriyorsun demesi lazım dedi. Ya en son İstanbul'un olağan kongresi. Burada da ben divan başkanıyım. Pazar günü çıkacağım. Cumartesi günü aynı, aynı mahkeme aynı kararı bir kere daha dayadı arkadaş.
Ya bütün bunların akılla açıklanabilecek bir yanı var mı? Y S K bir kere daha pazar günü, cumartesi günü toplandı, düzeltiyorum. Y S K bir kere daha sen benim alanıma giremezsin. Ben demedim mi kurultayı, kongreyi yapılmasına ben karar veririm diye.
Üç dakikamız.
Ha, şimdi de Ankara'daki başka bir Asliye Hukuk Mahkemesi. Bakın şöyle söyleyeyim. Orta yerde butlan kararı vermeyi gerektirir bir şey yoktur. Yoktur yani. Hani hukuken yok, siyaseten yok, hiçbir şekilde yok. Ama şunu çok açık söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi mahkemeler eliyle yönetilemez. Bu kadar basit.
İstanbul'da hafta sonu olağan kongre yaptınız. Yeniden Özgür Çelik seçildi. Fakat e, Gürsel Tekin hala Çağrı Heyeti Başkanıyım diyor. Bu sorun nasıl aşılacak? Yani bu imza yetkisinden bahsediyorum aslında biraz. Kongre yapıyorsunuz, Özgür Çelik seçiliyor.
Hukuken mi cevap vereyim, siyaseten mi cevap vereyim?
Evet. Hukuken.
Siyaseten önce söyleyeyim. Hani e, böyle bir güzel karikatür vardı. E, bir mikrofonu e, bir şeye, sebzeye benzetmişler. Ayıp olmasın, o sebzeyi söylemeyeyim. İlk geldiği gün yirmi tane şey var, mikrofon o sebzeden uzatılıyor. Hani konuşmasını dinlemek için, kaydetmek için. Şimdi o e, mikrofonlardan bir tane var. Dolayısıyla bir şey yapmaya gerek yok. Bazen, bazen hani böyle bırakacaksın, etleri lime lime dökülsün ve çürüsün. Anlatabiliyor muyum? Bir şey yapmana gerek yok. Bence tablo orada öyle. Siyaseten böyle. Hani arkadaşlar diyorlar ki biz tahammül edemiyoruz, biz bir şey yapam- yapmak istiyoruz. Bırakacaksın, hiç kimse bir şey yapmayacak. Anlatabiliyor muyum? O etler lime lime çürüsün, dökülsün öyle. Hukuken cevap vereyim. Yüksek Seçim Kurulu e, bizim itiraz ettiğimiz ama hukuken aslında e, haklı sayılabilecek bir karar verdi. Dedi ki seçim hukuku benim işimdir. Ama burada bir adli yargı kararı var. Bu adli yargı kararının e, ilk derece mahkemesine verilmişse istinaf ve temyiz aşaması üzerinden değerlendirilmesi lazım.
Süremiz bitiyor Gökhan Bey, lütfen toparlayın.
Dolayısıyla dolayısıyla kırk beş Asliye Hukuk'un kendisine e, Ankara üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi'nin verdiği kararı gönderdik. Ne diyordu o? Sen görevli ve yetkili değilsin kardeşim. Ben de bu işi esasdan reddettim diyordu. Diyor, dedik ki biz görevli yetkili mahkemenin kararı burada. Sen bu kararı al ve tedbir kararını kaldır. Arkadaş dedi ki yok, kaldırmam tedbir kararını. Onun üzerine biz gittik istinafa. İstinafın karar vermesini bekleyeceğiz. Ne olacak? İstinaf karar verene kadar arkadaş bizim il başkanlığı olmaktan çıkarttığımız kendi mülkümüz ya. Ben orayı ister yazlık ister kışlık kullanırım, ister çalışma odası yaparım. Ben diyorum ki orası artık benim il başkanlığım değil. M Y K'mın kararı var. Yo yo diyor, ben o, burayı il başkanlığı sayıyorum diyor. Burada diyor işte gelip gelmeye gitmeye devam edeceğim diyor. E gel git kardeşim, anlatabiliyor muyum? Rezil olmanın Türlü türlü yolları vardır. Sen de böyle bir yol çizmişsin. Cumhuriyet Halk Partisi bunun altında herhalde kalmayacak yani.
Evet, çok teşekkürler Gökhan Bey. İyi ki geldiniz. Sağ olun, var olun. İlk bölüme burada son veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Efendim ikinci bölümde iki hukukçuyla beraberiz. Biri Afşin Hatipoğlu, diğeri İsa, e, İsmail Emre Telci ve Ankara'da da Yıldız Yazıcıoğlu bizlerle beraber olacak. Bütün bugünü, bu gündemi konuşacağız az sonra.